Evet, şöyle akşam saat e, yirmi bir kırk beş ve grup vakti çok güzel bir şekilde akşam güneşinin denizde yansımasıyla müthiş bir ambiyans oluşmuş durumda ve bu güzelliği böyle güzel güneşli havalarda gelip burada akşam da sahil turunu atarak bu güzelliği tekrar tekrar yaşamayı Allah bizlere nasip etti. Sizlerin bizi o kadar ötelemesine ve e, yaftalamasına rağmen Allah sağanak sağanak üzerimize o güzellikleri yağdırmaya devam ediyor. E, bu videoyu aslında hiçbir siyaseti ve söylemi karıştırmadan bir sohbet niteliğinde sadece akşam vakti şöyle güzel şiirle, güzel sözlerle aslında tanımlamak istiyorum. Ama her konuşmamda e, mutlak surette bu e, tanımlamayı ve nitelemeyi ve adlandırmayı, sizin soytarılıklarınızı anlatmak bir kez daha e, tekrar tekrar bana nasip oluyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yani ne kadar e, mutlak surette bir şehrin içerisinde e, tertemiz deniz, e, sokaklar, limanın halkın da girebileceği ölçüde yapılmış. En kıyı noktasına kadar girip bu güzelliği e, yaşama imkanını insanlara sunuyor. Burada e, halk için bakın tekneler, şu karşıdaki adalarda yaşayan, e, burada sürüyle adacık var. Bu adalarda yaşayan e, güruhun gelip e, hafta sonu cuma, cumartesi akşamları gelip e, barlarda, eğlencelerde yiyip içip eğlenip ondan sonra e, evlerine dönüyorlar. Zaten saat on bir gibi yatsı, akşam ezanı okunuyor. Yani güneş on bir gibi batmış olacak bugün. Ee, güneşin batma saati on bir gibi olmasına rağmen çok güzel bir şekilde, evet, bu harikulade bir görüntü, müthiş tanımlama, ifade o kadar net ki grup vakti harikulade bir e, anlatımla o kadar güzel, çok sevdiğim bir şeydir. Aynı zamanda yakamoz oluşumu, gece ay ışığındaki yansımayı da çok severdim. Eskiden e, kamp dönemlerinde akademide okurken birinci sınıf ve ikinci sınıfın yazlarında, yaz dönemi kamplarında E, hakikaten bayılırdım. E, grup vakti, şey, e, özür dilerim, akşam e, grup vakti ve e, gece ay ışığında e, oturup o ikinci koy civarındaki yeşilliklere oturup e, oradan e, çok güzel bir şekilde e, bu doğanın, ay ışığının e, yakamoz oluşumunu, denizdeki yansımasını ve akşam güneşinin batımındaki yaka, e, grup vaktinin oluşumunu izlemeyi çok severdim. Hakikaten bu e, güzelliklerin ardından burada e, yazın bu şekilde oturup sahilde ayaklarını denize doğru sallayarak çok güzel bir enstantane oluşuyor. Bu hakikaten çok hoşuma gidiyor e, ve keyif aldığım bir şey. E, bunu ağız tadıyla yaşayamıyorum. Ağız tadıyla yaşayamamdaki nedenlerden bir tanesi burukluk içimdeki. Bunu çok e, riya olsun diye söylemiyorum. Bunu her zaman dile getirmeye çalışıyorum. Her zaman dile getirmek istiyorum ki riya olduğunu e, anlaya, riya olmadığını anlayasınız diye. Çünkü e, bunu bir kez söyleyip geçerse bir insan e, bunun e, laf olsun diye söylemiş olduğunu kabul edersin. Ama ben bunu hakikaten laf olsun diye değil, özümde bunu hissederek, şurada gezdiğim, şurada aldığım bu nefesin, özgürlüğün, rahatlığın tadını e, alamayan, içeride şu anda Haziran sıcağında demir parmaklıklar arkasında ve beton duvarlar arkasında yatan dostlarıma, arkadaşlarıma, abilerime e, ve o Türkiye toplumunun işiyle, tırnağıyla, emeğiyle, rızkından, çoluğun çocuğunun rızkından keserek hizmet etmek için, insanlığa hizmet etmek için dünyanın her bir tarafına kavuşturmak ve onlara katkı sağlamak için mücadele eden Anadolu toplumunun esnafını, kadınını, çoluğunu, çocuğunu, yaşlısını, gencini, içeride yatan herkesi, onları tekrar tekrar hürmetle, muhabbetle anıyorum. Onları Allah'ım bir an önce güzelliklere kavuşturması için, bir an önce özgürlüklere kavuşturması için, bu bize yaşattığınız lanetli günleri bize gün, güzelliklerle Allah tekrar bizlere yaşatması için ve gelecekteki kalan ömrümüzün de bereketiyle kat kat bu insanlara yaşatması için her gün, her dakika dua ediyorum. Samimi söylüyorum, yani bunu içtenlikle, yürekten, e, Bütün samimi duygularımla bunu anlatmak istiyorum. Samimi duygularımla bunu izah ediyorum. Ee, inanın e, utanıyorum. Yani bunu anlatan, bu şekilde dile getirmekten her gün, her dakika. Yani kız çocuklarına kadar düşmüşse bu insanlar, kız çocuklarına ve kadınlara, çocuklara kadar, kundaktaki çocuklara kadar kepazelikleri yaşatmayı, bu anlamsız e, yani e, kavganın bir tarafı olmayı bu çocuklara layık gördüyseniz sizler için gerçekten utanıyorum. Sizlere söyleyebilecek hiçbir şey bulamıyorum. Çünkü yani bir kahpelik, e, bir e, yani soykırım için bunu alet etmenizi anlamakta hakikaten zorlanıyorum. Yapmayın yani. Bunu niye bu şekilde yap, yapıyor? Niye elde ediyorsunuz? Yani elde ettiğiniz şey, elde ettiğiniz şey sonucunda para, pul, makam, mevki, ya bu kadar on yıldır aldınız zaten alacağınızı. Yani bir doyum noktası vardır ya. Bir bankadaki hesapların sağ tarafındaki sıfırların bir sınırı vardır ya. Yani örnek veriyorum yani bir milyon dolar parası olan için, burada da on milyon kron parası olan bir adam için yani yeterdir bence yani. Ki on milyon kron parası olan adam yok burada yani doğru dürüst. Yani burada insanların evi, arabası e, varsa işte yatı, yani o şeye uygunsa e, veya öyle bir eğlencesi varsa bir yatı vardır. E, o da yat da yani böyle sizin e, aldığınız gibi korkunç devasa, hatta bir savcının Mercedes yat bakması kadar, yani kendi çapında, yani düşünsenize bir Mercedes yat almak için gidiyorsunuz. Yani kendi ömrünüze iki sene, yani iki e, ömür ekleseniz anca hiçbir şekilde yemeden içmeden maaşınızı arttırsanız alabileceğiniz bir yatı e, için mücadele ediyorsunuz. Nedir yani bu? Bunun için yani bu kadar eğilmeye, bükülmeye değer mi yani? Hakikaten yani ben bunu anlamakta zorlanıyorum yani. Hani bunun başka bir açıklaması inanın yok yani. Ha ben de devlet memuruyum kardeşim. Ben de nefis taşıyorum. Ben de insanım. Niye bana yetiyor da size yetmiyor yani? Hiç sordunuz mu yani bu yani bu acaba yani ben merak ediyorum bunların karılarının, eşlerinin, çocuklarının, annelerinin, babalarının. Yani hiç soruyorlar mı acaba? Ya oğlum sen ne yapıyorsun? Yani niye bu kadar e, bu zulmet ediyorsun? Niye bu zulme bu kadar e, parende oldunuz? Yani bu bunun anlamı nedir yani? Ben merak ediyorum hakikaten. Bunun bir anlamı ve bunun bir ifadesi olması lazım. Başka türlü bunu ifade edemiyoruz yani. Ben ifade etmekte zorlanıyorum. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz. Gerçekten olamaz yani.
Gerçekten bunun başka bir açıklaması yok yani. İfadesi yok. Bu kadar çok e, para kazanma hırsının e, anlamını anlamıyorum. Yani bir insanın yiyecek olduğu ekmek bellidir. Ya ben şimdi mesela bakın akşam gideceğim eve. Yani kendi yaptığım işte e, birkaç e, e, yeşil mercimeğim var. Ondan sonra bir kuru fasulye falan işte pilav gibi şeyler var evde. E, yani yiyecek olduğum bu. Şimdi e, burada dört paket yani bir paketin içerisinde dört dilim böyle somon satılıyor. Alıyorum o somunu ki o somun yani e, çok rahatlıkla herkesin burada rahat rahat alabileceği ki ben memleketimde olsam şu anda somon balığı yemekte hakikaten e, zorlanırım yani. Çünkü somon balığının kilosunun ne kadar olduğunu şu anda e, yani öğrenmek dahi istemiyorum yani. Yani o kadar korkunç fiyatlara gelmiş ki ki eskiden e, somon balığını çok severdim Türkiye'deki. Alıyorum o dört parça somon balığını. E, yani o somon balığını ikişer ikişer yapıyordum eskiden. E, iki parçasını bir sefer, iki parçasını bir sefer. Airfry'da yapıyorum. Ama yanında işte bir sefer mercim, e, bulgur pilavı yapıyorsam bir seferde e, şey yapıyordum. Pirinç pilavı. E, pirinci çok sevmiyorum ama buraya gelince bir pirinç yemeye başladım. Enteresandır. Ondan sonra çünkü burada her yerde pirinç yeniyor. Bulgur yiyen çok fazla insan olmadığı için demek ki biz de ayak uyduruyoruz galiba. Neyse. E, baktım sonra yani o yemek bana fazla geliyor akşamları. Ki eskiden hani günde bir öğün yemeye çalışıyordum. Çünkü e, kışın günler çok kısa. E, dışarıda çok fazla vakit geçiremiyorsunuz. Doğal olarak yani enerji yakımı e, çok fazla şey olmadığı için e, kilo alma, kilo problemi oluyor. Yani sadece yemekte kalmıyorsunuz. Onun yanında bir sürü aperatif şeylerle. Ve doğal olarak e, o somon balığını ben dört seferde yiyorum. Yani haftada iki somon yiyorum. İşte bir pazartesi yapıyorsam birini hep çarşamba, perşembe yapıyorum. Ee, yani düşünün. Şimdi bir somon balığı, o bahsettiğim tabaktaki somun yetmiş beş seksen kron civarı. Şimdi yetmiş beş seksen krona alabildiğim o balığı e, yani ben o dördünü birden de yersin. Yani camış gibi yersin. Evet, yani bir insan olmanın dışına çıktın mı yersin. Ama kardeşim yani bak ne diyorum size. Daha önceden onun ikisini yiyordum. İkişer ikişer yiyordum. Şimdi diyorum ki teke düşürdüm yani. Çünkü kilo problemim çıkıyor bu sefer ortaya. Yani bu kilo problemini çözmem gerekiyor. E nasıl yapacaksın bunun için? Tamam koşuyorsun, spor yapıyorsun ama yine öyleyken kilo alıyorsun.
Bunun için anlatmak istediğim şey, insanın doyabileceği şey sınır belli. Yani şurada bahsetti, şurada bakın yani kötü bir araba yok zaten. Yani burada normal bir şekilde statüde çalışan bir insan istediği arabayı çok rahat alabiliyor. Geçen biraz önce bir e, uzun zaman önce gelmiş bir arkadaşımızla konuşurken e, yeni Tesla almak için e, yani indirim kampanyası varmış. O kampanya için e, Tesla bayisine gidip o konuyla ilgili konuştuğunu söyledi. Yani şimdi düşünebiliyor musunuz yani? E bunu yapabiliyorsa bir insan burada bir göçmen olarak yapabiliyorsa e o zaman yani nedir kardeşim bu kadar açgözlülüğün anlamı ne? Yani yüz tane Tesla araba alabilecek kadar para olmasının anlamı ne yani? Gerek var mı yani buna? Bakın yani bunun acısı çok pis çıkacak size. Bugün sessiz sedasız bu şekilde ilerlediğini düşünüyorsunuz. Bizim sustuğumuzu ve şey. Evet, biz edebimizden, arımızdan haya ettiğimiz için Türk insanının karşısına sizin zihniyetinizle çıkmak istemediğimiz için, atalarımıza karşı saygısızlık yapmamak, yapmak istemediğimiz için bu şekilde sessiz sedasız kaderin işlemesini bekliyoruz. O kader evet dönecek ve işleyecek. Kendi pisliğinizde, kendi bokunuzda boğulacaksınız. Bunun başka açıklaması yok. Yapmayın. <clears throat> Bu kadar eğilmeyin. Bu kadar kendinizi rencide etmeyin. Tekrar bütün lanetler sizin üzerinize olsun. Ee, diyorum soykırım yapan, bu soykırıma çanak tutan, göz yuman, sessiz kalan herkesin üzerine olması dileğiyle. Dinleyenlere de hoş sohbet, hoş sohbet, güzel sedalarla iyi akşamlar diliyorum.